Merhaba kıymetli izleyiciler. Programımızın konusu zulme alışıyor muyuz? Bir vicdan muhasebesi yapacağız. Hepimizi ilgilendiren bir soruyu konuşacağız. Zulme alışıyor muyuz? Bu kimseye yöneltilmiş bir suçlama değil. Bu kendimize sormamız gereken bir soru. Çünkü yaşadığımız dünyada acılar sıradanlaşıyor. Adaletsizlik normalleşiyor ve biz bütün bunlara fark etmeden alışıyoruz. Zulüm dediğimiz hadise sadece bombalarla olmaz. Zulüm bir çocuğun sesi duyulmadığında, bir işçi hakkını arayamadığında, bir insan korkarak yürüdüğünde de olur. Ve biz bu görüntülere alışmaya başlıyorsak içimizdeki alarm sistemleri devre dışı kalmış demektir. Bu alışma süreci bilimsel olarak açıklanabilir. Psikolojide buna duyarsızlaşma denir değerli izleyiciler. Beyin sürekli acıya maruz kaldığında kendini korumak için tepki vermeyi bırakır. Ama bu nörolojik savunma ahlaki bir çöküşe dönüşmemelidir. Çünkü duyarsızlık adaletsizliğin en büyük ortağı. Bugün ekran başında gördüğümüz felaketler artık bizi sarsmıyor olabilir. Ama bu olup biteni haklı çıkarmaz. O yüzden şu cümleyi açıkça kurmalıyız. Zulme alışmak insan olmayı unutmaktır. Ben burada kimseye parmak falan sallamıyorum. Bu bir çağrı. Gelin hep birlikte hissedelim. Gelin tekrar duyalım. Gelin insan kalalım. Vicdan yüksek sesle konuşmakla değil, sessizce ama kararlılıkla durmakla kendini gösterir. Bugün bir karar günü değil aslında. Ama vicdan susturmanın normalleştiği bir çağda her sessizlik bir tercihtir. Alışmayalım. Çünkü alışmak, düşünmemek, hissetmemek, direnmemektir. Ve insan bunları yitirdiğinde sadece yaşayan bir beden geriye kalır. Başka bir dünya mümkün demiyorum artık. Ama bu dünyanın başka bir insanı hala mümkün. Onu önce kendimizde bulmak zorundayız. Ve insanlık bazen küçük bir hayırla yeniden başlar. Susmak bazen bilgidir ama her zaman hakikat değildir. Söz söylemek cesaret değil, sözün hakkını vermektir mesela. Unutma, bir gün adalet gelir. Ama önce biz insan olarak kalabilecek miyiz? Tüm mesele bu. Zulme alışmak kolaydır. Ama insan olmak, insan kalmak bilinçli bir tercihtir. Ve her gün yeniden seçilmelidir. Değerli izleyiciler, dünyanın hali açık ortada. Duyarsızlaşıyoruz. Duyarsızlaşmayalım. Haksızlıklara karşı koyalım, tarafımızı seçelim. Dünya güçlülerin dünyası olmuş. Ama aslında güç halkta, bizdedir. Biz güçlü olabilmeliyiz. Bunu birlikte ses vererek, haksızlıklara karşı durarak hep birlikte başarabiliriz. Başka bir programda görüşmek umudu ile Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.